Yeni yılda sevdiklerinize U F O alın, hayat boyu akılda kalın. U F O, ısıt hayatı.
Kararlılıkla çalışıyorsak hiç durmadan, öncü olmaktan başka bir seçenek tanımıyorsak kendimize, uzmanlıkla ışık tutuyorsak her bilinmeze, beraberce yarattığımız bu enerji, geleceği aydınlatmaya devam etsin diye. Haydi Türkiye, hep birlikte, daima ileriye. Akbank.
Enerjiden yüzde seksene varan tasarruf sağlayacaksınız. Bekleyin, çok yakında. Vekta.
Başımıza gelen ilk gerçek mucize. Sabırla bekleyen, seven, yaşama bağlayan, dokunuşu, sesi, sevecenliğiyle en büyük şansımız. Bizi uykudan, süslenip püslenmekten önde tutan, ilk sırdaşımız, ilk arkadaşımız, yuvamızı kuran, bunu yaparken aile bütçemizi dimdik ayakta tutan, evimizin gerçek mutluluk perileri. Bellona iki bin dokuz koleksiyonu, işte bu sevgi ve fedakarlığa duyduğumuz minnettarlığın ürünü.
İyi ki ona rastladım.
Hello, my name is John. I am twenty years old and live in New York. I love party. I love animals. I love you.
Ayda sadece on dört doksan dokuza istediğin kişi ol. Smile A D S L dört yüz kırk dört otuz üç yetmiş beş.
En doğal, en sağlıklı ve en taze sebzelerle hazırladığınız yemekler gerçek tavuk lezzetiyle buluşuyor. En kaliteli tavuklardan hiçbir koruyucu katkı maddesi kullanmadan. Knorr tavuk bulyon, Banvit'ten alınan tavuklarla üretilmektedir.
Küçüklere dikkat. Bazen küçükler öyle beceriklidir ki büyükleri geride bırakırlar. Bazen küçük olmak, güçlü olmak demektir. Tıpkı yeni konsantre omolar gibi. Şimdi tüm omolar daha küçük. Zenginleştirilmiş formülünün her gramında daha çok aktif enzim ve leke çıkarıcı var. Yani en zor lekelere karşı tek başına yeter. Yeni konsantre Omo. Kendisi küçük, etkisi büyük.
H D Smart'la H D farkını yaşamanın tam zamanı. Full H D paket otuz bir Ocak'a kadar üç yüz lira yerine yüz doksan dokuz lira. Üstelik aylık değil, yıllık. Kanal D H D, H D T V Smart, Discovery H D ve Eurosport H D ile dört H D kanal, full paket kanalları, D Smart kanalları, yüzlerce yerli ve yabancı kanalla gerçek H D keyfini H D Smart'ta yaşayın. D Smart, eğlence dünyası.
Yeni Infinity Antep fıstık. Antep fıstığı parçalarıyla dolu yüzde yüz Magnum çikolata.
Magnum çikolata asla daha azıyla yetinme.
Güneşten sofralarımıza iki yeni hediye. Domatesli bulgur ve terbiyeli kesme. Knorr, doğadan sofraya.
Hanımlar hoş geldiniz. Lekeleri avlamaya hazır mısınız?
Yıkanmış çamaşırda leke bulmaktan nefret ediyorum.
Evet, kabus gibi. Bakalım televizyondaki gibi burada da lekeleri çıkarabilecek mi? Bak çocuğun burnu kanamış. Zor bir leke.
Gerçekten çok mu zor? Sadece lekenin tam üzerinde çalışan devrim niteliğinde yepyeni bir leke çıkarıcı olsa...
Hadi canım.
Yok artık.
Yeni Vanish Costa Oxymax'ın leke avcılarıyla mümkün. Gelin birlikte görelim. Zor bir kan lekesi. Bakın leke avcıları tüm gücüyle nasıl da sadece lekeye kilitlenip köpürüyor. Sağında solunda değil, tam üzerinde. Leke avcıları lekeleri tek tek bulur ve avlar.
Aa, gerçekten de avladı. Diğer lekelerini de çıkarır mısınız?
Her yıkamada bir ölçek Vanish Costa Oxymax'tayın. En zor lekeleri bile avlayın. İşte kendi gözlerinizle gördünüz. Leke avcıları sadece leke üzerinde çalışır ve avlar. Vanish pembesine güvenin, lekeleri unutun.
Ha Kamil bak sana ne yazdım. Kamil'in sattığı mallar vatandaşın elinde patlar. Kamil'den ağzı yanan hoparlörünü rahatlar. <laughs> Alo?
U F O, ısıt hayatı.
Kipa'nın geleneksel bir lira günleri başladı. bir on üç Ocak tarihleri arasında yüzlerce ürün tüm Kipa'larda sadece bir lira.
iki bin dokuzda bütün işaretler mutluluğunuzu gösteriyor. E ne de olsa istikbalde sizi inanılmaz fiyatlar bekliyor. Renk renk, desen desen nevresim takımları otuz üç Y T L'den, rahat bir uyku sunan çeşit çeşit yorganlar yirmi dokuz Y T L'den başlayan fiyatlarla. Hemen gelin, hemen gülümseyin.
Yeni yılda para lazım.
Nüfus cüzdanın var mı?
Var.
Peki ya cebi?
E o da var.
O zaman kredim yaz, boşluk bırak, T C kimlik numaranı S M S olarak otuz iki seksene gönder. Kredi cevabın beş dakikaya cebinde. on bin Y T L'ye kadar otuz altı aya varan vadelerle cebimde kredi. Üstelik evraksız, kefilsiz. beş dakikaya değişir her şey.
Yeni yılda sevdiklerinize U F O alın, hayat boyu akılda kalın. U F O, ısıt hayatı.